Cümleten selamun aleyküm. Öncelikle Allah'ın bereketi üzerinizde olsun. İşiniz kazasız belasız olsun. Ailemle beraber yaptığımız çiftlik işini büyütmeye karar verdim. İlk etapta hayvanlarımızın ferah ortamını oluşturmak. İkincisi beş yüz adet tavuk ile başlamak. Ee, daha sonrasında müşteri memnuniyeti kazanmak ve hayvanlarımızın doğal yem ile beslenmesini sağlamak. Örneğin arpa, artan yemekler, yeşillikler ve doğadan yedikleri canlı gibi yemler. Çiftliğimiz müşterilerimize daima ziyarete açıktır. Videomuzu izleyen herkes yorum yazabilir. Ayrıca fikirleriniz varsa paylaşabilirsiniz. Herkese başarılar, hayırlı bereketler, hayırlı günler dilerim.